Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir canlı yayında Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. AK Partili siyasetçi Mehmet Metiner, o beş yüz kişiyi sadece S D G ve Kürtlerden ibaret değil, bölgede yaşayan Sünni Arap aşiretlerinden, Türkmenlerden, Nusayrilerden vesaire müteşekkil bir topluluk. Mehmet Metiner özellikle Kamışlı kentinde yapılan, o bölgede yapılan toplantıdan bahsediyor. O toplantıya birçok topluluğun katıldığından bahsediyor. Bildiri okuyan Arap aşiretlerinden birinin lideri, oradaki talepler hepsinin ortak talebi, o taleplerin hiçbirisi bölücü talepler değil, hepsinin yüzü Şam'a ve Türkiye'ye dönük ifadeleriyle destek verdi. Eski AK Partili milletvekili Yeni Şafak yazarı Mehmet Metiner dün Kamışlo'da düzenlenen Rojava Bileşenleri Ortak Tutum Konferansı'na ilişkin siyasetçi Orhan Miroğlu'nun Rûdaw'ın haberini alıntılayarak yaptığı değerlendirmesine destek verdi ve konuya dair paylaşım yaptı. Miroğlu'nun beş yüz kişinin katıldığı bir toplantıyı felaket gibi gören bir yönetim, iç savaşın içinden çıkmış yüz bin silahlı kişiyi Suriye ordusuna entegreye davet ediyor yorumuna Metiner şu açıklamayı yaptı. O beş yüz kişiyi sadece D S G ve Kürtlerden ibaret değil, bölgede yaşayan Sünni Arap aşiretlerinden, Türkmenlerden, Nusayrilerden müteşekkil bir topluluk. Bildiri okuyan Arap aşiretlerden birinin lideri, oradaki talepler hepsinin ortak talebi, o taleplerden hiçbirisi bölücü talepler değil, hepsinin yüzü Şam'a ve Türkiye'ye dönük, Suriye'ye yazık edecekler. Şam yönetimi şayet bu birlik eksenli toplantıyı felaket olarak görüyorsa asıl felaket bu bakış açısında saklı. Suriye'ye yazık edecekler bu anlayışlarıyla. Eski Suriye'nin anlayışıyla Suriye'yi yönetmeye kalkışmak felaket getirir. Şam yönetimi Suriye'yi oluşturan toplulukların talepleri doğrultusunda kendini inşa etmezse, herkesten koşulsuz itaat ve biat beklerse, kendi toprak bütünlüğü ve milli egemenliği konusunda çok ciddi sorunlar yaşar. Suriye'de patlak verecek yeni bir iç savaş İsrail'in ekmeğine yağ sürer. Metiner, Türkiye oyuna gelmemeli diyor. Türkiye kendini bu iç savaşın bir tarafına dönüştürmek isteyenlerin oyuna, oyuna gelmemelidir. Sorunun çözüm gücü olmalıdır. Ankara'da kurduğu çözüm masasına Suriye'yi de yeni bir paradigma çerçevesinde dahil etmelidir. Türkiye, Suriye'yi doğru temelden birleştiren ve herkesin meşru taleplerinin kabulünü sağlayan ve herkesin yegane çözüm gücü olarak görecek bir merkez ülke olmalıdır. Türkiye yüzyılı böyle oluşur. Rojava Bileşenleri Ortak Tutum Konferansı nedir? Rojava Kuzey ve Doğu Suriye Bileşenleri Ortak Tutum Konferansı dün sekiz Ağustos Haseki kentinin Hevaran Mahallesi'nde bulunan Kültür ve Sanat Merkezi'nde yapıldı. Birlikteliğimizi güçlendiren, çeşitlilik ve yarınımızı inşa eden işbirliği için hep birlikte sloganıyla düzenlenen ve yaklaşık beş yüz temsilcinin katılımıyla gerçekleşen konferans sonuç bildirisinin okunmasıyla sona erdi. Arap Elteyi Aşireti Meclis Başkanı Hasan Ferhan tarafından okunan bildiride konferansın hassas bir ulusal süreçte ülkenin geleceğine ve mevcut duruma karşı sorumluluk temelinden gerçekleştiğine dikkat çekildi. Konferansın sonuç bildirgesinde Suriye'nin birliği ve egemenliğine olan inancımız gereği kalıcı çözümün demokratik bir anayasayla mümkün olduğunu belirtiliyor, belirtiyoruz ifadelerine yer verildi.
Öte yandan ulusal kongre yapılması çağrısında bulunuldu. Şam yönetimi ise konferansa sert tepki gösterdi ve Paris'teki toplantılara katılmayacağını duyurdu. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.